Dördüncü bölümden herkese merhaba. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunun başında söylemeyi unuttuğum bir şey var arkadaşlar. Oyunda Kuzey Koreli askerlerine ve uzaylılara karşı savaşırken 4 farklı bölgede savaşmış oluyoruz. Birincisi tropik ada, ikincisi bir buz küresinin içerisinde savaşmaya devam ediyoruz ki dördüncü bölüm bittiğinde muhtemelen o buz küresinin içerisinde olacağız. Üçüncüsü ise bir uzay gemisinin içinde olacağız. Ve bu uzay gemisinin içerisinde yer çekimi yok. Dördüncüsü ve en sonuncusu ise Amerikan uçak gemisinde oyunu bitirmiş olacağız. Kaldığımız yerden devam edelim isterseniz.
Demek şu hep ününü duyduğumuz meşhur nano giysi buymuş.
Vay be, bir tane ben de istiyorum.
Yok ya, Sam amcanın hiç işi yok, senin götü korumak için 1 milyar dolar harcayacak, öyle mi?
<laughs> Süper giysi benim olduğumda böyle durdur edemeyeceksin. Kışında karate yapacağım.
Ha işte onu görmek isterdim.
Evet beyler, çatışma bölgesine giriyoruz. Aşağıdakilerin SAM füzeleri var.
2, 4, 4 tane asker.
Eğilmeden önce etraflarında uçup tedbir atışları yapacağım.
Psycho. Şu anda Vitol'ün içindeyiz.
Koreliler çok gürültü yapıyor ahbap. Herifler dağ taşı bombalıyorlar. Kafanı kaldırma yoksa kellen gider.
Ne sikime buraya iniyoruz ki?
Ya SAM füzeleri ya da saçmalar abicim. Saçmaların ıskalama ihtimali var.
Buradan daha ileri gidemem beyler. Liman hala çok tehlikeli. Hepinize iyi şanslar.
Kahretsin. Keşke o giysilerden olsaydı.
Asker, yaralıları araca taşı. Bu hava aracı hemen buradan gitsin.
Oh, oh, oh.
En iyisi de ben.
Buradayım abi, buradayım. Devam et.
Efendim Bradley sizi tepede bekliyor.
Teğmen Bradley. Psycho hadi, Teğmen bizi çağırıyormuş. Abi geri geri gitme, hadi hadi. Hadi hadi.
Siktir! Geliyor! Geliyor!
Oo. Shit.
Hava saldırısı başladı, kımılda!
Ben niye hız modunda gitmiyorum ki? Bizim birlik burada.
Bana yardım etsin.
Oh, yaralı mı var burada?
Ordumun sağlıkçıları nerede?
Oo, moraller sıfır. Teğmen nerede? Abi sesin çok az geliyor ya. Altyazı olmasa anlamayacağım ha.
Bak Teğmen, kahrolası sorunlarınız umurumda değil. Uçak savarları devre dışı bırakıp yolu kontrol ele geçirin.
Stinger'ın sesi tabi bana net geliyor.
Anlaşıldı mı?
Orospu çocuğu.
<laughs>
Ah siktir! İşte bir tane daha!
Oh. Bu çok yakındı.
Romer, çok zor durumdayız. Koreliler limana uçak savar yerleştirmiş. Jetlerimiz kilitlenemiyor. Bir şey radarı bozuyor. Hava araçlarının inebilmesi için kalan uçak savarları imha etmeliyiz.
Çok zor olmasa gerek.
Zor değilse yok.
Kolaysa sen yap diyecek bana. Evet. Ezberlemişim buraları. Ben de bunu istiyordum.
Ben bu tüneyi tutacağım. Size sonra yetişirim.
Ya bırak Psycho, beni yalnız bırakıyorsun burada ya.
Hassiktir!
Ne oldu? Ekran niye böyle üstten alttan baskın? Ne baskın abi? Aha. Gördüm seni, gördüm. Başka kim var? Bir kişi daha var sanırım. Neredesin? Geride de adam varmış ama uğraşmayacağım hiç. Şöyle yanındaki benzin varilini patlatıp. <laughs> Abi o kadar şey patlatıyorum. Nasıl ölmüyorsun ya? En azından bir tırs. Hadi gidelim abi. Sağdan soldan Koreli çıkabilir. Şu anda uçak savarlarının olduğu bölgeye gidiyoruz. Direkt onları patlatacağım.
Nomad, ben Psycho. Limana doğru gidiyorum. Bir keskin nişancı tüneyi bulur bulmaz haber vereceğim.
Tamamdır Psycho'cum. İn abi. Güzel. Benzin şeyini de patlat. Harika bir şov. Burada Koreliler mi vardı? Hatırladığım kadarıyla içerisi Koreli kaynıyordu. Oo. 4 tane Koreli'yi haşamat ettim ya. Şimdi ben burada direkt önce o patlar. Onu da patlattık. Bu arada pompalıda da çok kurşun kalmadı. Çok fazla harcamasam iyi olacak. Direkt önümdeki uçak savara gideyim ben en iyisi. Ben onu araçla patlatabilir miyim acaba? Yok, etrafında şey varmış, patlatamam. Şuradan Koreli mi geliyor? İkisini birlikte aldım, güzel. C4 varmış. C4 de şunu önce bir patlatayım. Hop. Niye? <laughs> Pelerin moduna girdiysem.
Budur oğlum, bir tane.
O da ileride. Bu arada helikopter sesi duydum. Nereden geliyor? Aman aman aman. Nerede? Neredesin abi? Hala göremiyorum seni. Sesini duyuyorum ama. Hah. Gördüm. Gördüm gördüm. Bir tane de şuraya atalım. Harika. <clears throat> Şu ana kadar her şey iyi gidiyor. Aracımız buradan geçemeyeceğine göre ileride bir araç mı var? Ateşten göremiyorum ki. Ona da bir ses alayım bari. Hop 1 2. Sen yerden kalkma abi. Niye kalkıyorsun? Pompalı var mıydı sende? Yoktu. Evet. Hop. Atlayalım. Aracımız da varmış burada. Ben şöyle burada bir F5 yapayım da ne olur ne olmaz. O kadar yol geldik. Adam öldürdük. Şuradan aşağı giden bir yol var. Oo, çok hızlı döndüm. Bu yolu takip edersem uçak savara varırım herhalde. Evet, doğru yoldayım. Oo. 7-8 tane yabani kuş daha ezdim. Hey, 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 hey. Sakin sakin. Telaşa gerek yok beyler. Öleceksiniz sadece. Aha. Kaç tane Koreli var? Bir tanesi gitti. İkincisi gitti. Bir el bombası atıldı buraya. Şöyle bir el bombası sallayayım. Olmadı, bir tane daha.
Tommy, şu uçak savarları bul ve işlerini bitir evlat. Oraya hava desteği gönderene kadar elimiz kolumuz bağlı.
Tamam.
Merkez burası Akbaba 16.
Harika.
Geliyoruz. İkinci sektöre bırakacağız.
Akbaba geliyor.
Tamam.
Nerede Akbaba?
Limanın içinde bir batarya birimi daha var. Onu devreden çıkar.
İleride geliyor.
Hemen hava desteği çağır.
Abi gürültü yapmayın ya. Ne var abi? Ne var? Bir susun ya. Şurada sol tarafta yok. Nerede? Önde miymiş?
<laughs> Buraya bizim adamlarımızı indirecek Akbaba. Aslında geride botlar falan var da. Aa, sniper ateş ediyor bana. Nereden ateş ediyor? Şunlar nasıl iniyor ben ona bakacağım da. <laughs> Abi ben çok korkuyorum, gitmek istiyorum buradan.
Denizciler indi. Tekrar ediyorum. Denizciler indi.
Gidin abi, ben buradayım. Sen kalkmayacaksın değil mi? Beyler. Vitol'i bana verseniz diyorum hani. Ne güzel olacak. Aa, neyse. Oyalanmayayım da. Birazdan kalkacak zaten. Şu ileride bana kalkıyor mu? Kalkıyor. İleride bana sniper'la ateş edeni. Aha, nerede? Şurası. Oyun arada bir kaydediyor kendini. Böyle duraksama oluyor. Kaydettiği için oluyor. Oo. Güzel, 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 güzel. Şimdi şu bota sinir oldum. Başka nerede var? Sen de bir patla. Çok gürültü yapıyorsunuz abi. Başka var mı? Aa, sniper. Nerede? Sniper. Neredesin? Sniper bana nereden ateş ediyor? Allah, kuleyi falan patlattım. Göremedim. Ha, siz bendensiniz. Siz oyalanın abi, ben diğer uçak savara gidiyorum. Koş mu ne olmadı? Koş. Oo, sen buradan tek başına mı kaldın? Kimse öldürmedim seni. Yazık olmuş.